Yeni bir bölümden daha tekrardan merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi ne yapacağız bu bölümde derseniz eğer, hatırlarsanız şurada bir Londra'nın Sırları adlı bir toplanabilir vardı. Önce onu yapacağım. Ondan sonra da bitirdikten sonra da buradaki Birinci Dünya Savaşı bölümlerine giriş yapacağız. Şimdi hızlıca şuraya gitmek için öncelikle şuradan bir evet diyelim. Hızlı seyahatle
Thought I told you not to come round here no more.
gideceğimiz yer şurada. Bakalım mahzende ne varmış? Sırlar mırlar neymiş? Şu betimlemeyi de alalım bari. Hazır bu tarafa gelmişken. Buradan çıkış yok. Biz de çatıdan çatıya gideriz o zaman. Evet, biraz yanlış bir yere odaklamışız haritada. O bize şimdi daha sonradan şey çıkar mısın? Onu bir kaldıralım. <clears throat> Bu dediğimiz mahzen muhtemelen aşağıdadır. Aynen de öyleymiş.
Nerede bu mahzen? Şurada. Bakalım burada ne var? Merak ettim ha.
This is... My God, this is Michel Rouge's vault.
Michel Rouge mu?
<gasps> Michael Rogue's vault? It can't be.
You have no idea who that is, do you?
<laughs> Evet, yok.
In the foggiest.
He was an assassin. Father had one of his books. Legend says he found some fabulous treasure near Bath that drove him mad. He locked it away beneath London, in a vault that could only be opened by a set of special musical boxes.
Special musical boxes. Now who's mad?
<clears throat> Evet, bunların bazılarını biz bulmuştuk. Şurada gördüğünüz gibi yaklaşık bir 3-4 tane civarında. Bunları hepsi topluyoruz arkadaşlar. Topladıktan sonra burada bir hazinenin açılacağı ile ilgili bir bilgi var. Sadece resimleri var. Anladım meseleyi. Sadece resimleri var. Resimlerden çıkarmaya çalışacağız galiba. Anladığım kadarıyla. Çünkü mesela gördüğünüz gibi şu an bir tanesi burada. Burası neresi? Londra şehrinde. Şu büyük istasyonun o tarafta bir yerde ama hemen karşı tarafında bir yerde. Mesela bakalım var mı gerçekten de öyle bir yer? Şu an gördüğünüz gibi 4 tanesini yerine koyabiliyoruz. Mesela hatta hemen bakalım. Büyük istasyon Londra şehrinde neredeydi? Şuradaydı. Yani o zaman evet, deniz tarafı değildi. Muhtemelen şuradaki çatılardan birinde olsa gerek. Mesela şuraya gitsek muhtemelen buluruz diye düşünüyorum. O zaman şöyle yapalım. Buraya en hızlı yoldan rotadan nasıl gideriz? Şuraya gideriz. Yo, hemen şurada var. Pardon. Gidelim bakalım hemen. Hemen bir tanesini buluruz. Burada haritada çıkmıyor yerleri. O yüzden siz bulmanız gerekiyor. Evet, gideceğimiz yer neresiydi? Bir daha şuradan bakalım hızlıca. Muhtemelen şu bölgede bir yer olsa gerek ama bakalım. Şimdi resimden birazdan karşılaştırırız.
Bakalım. Şu tarafta bir yerde olsa gerek ama sanki. Çünkü kapıdan biraz da uzaktaydı sanki. Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Şu karşı çatıya çıkalım önce bir. Şimdi buradan daha çok güzel bir şekilde anlarız diye düşünüyorum. Gene karşı çatı. <clears throat> Şurası mı yoksa? Dur. Bulduk galiba. Evet, şurası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde gelip yerlerini bulabiliyorsunuz. Sadece tam yanına geldiğinde, yani tam anlamıyla gördüğünüz zaman siz de o zaman haritada beliriyor yeri. O da zaten çok sürekli geçtiğimiz yol üzerinde değil. Zaten biz onları biliyorsunuz bazılarını 4 tanesi bulmuşuz şu ana kadar. Şimdi mesela diğerlerinin yerlerini şu an bilmediğimiz için o yüzden şöyle yapacağız. Londra sırları diyeceğiz. Mesela şu an ikincisi de şuradaymış. Neredeymiş orası? Şu çatının olduğu yer. Mesela bu şekilde hepsini bulduktan sonra ben şimdi bunların hepsini bulacağım. Bulduktan sonra sizlere bunlarla ilgili detaylı bir bilgi vereceğim. Neyi neredeymiş diye. Aslında yerleri belli. Yani siz de muhtemelen bulabileceksiniz yerlerini. Bulduktan sonra hazine almaya giderken dediğim gibi bunları yapacağız. Yani oradaki hazine kısmını göstereceğim. Şimdi tek tek zaten sürekli bunu toplamakla uğraşmayalım. Gereksiz yere. Hepsi zaten belli nerede oldukları. Mesela bir tanesi şurada sokakta bir yerde. Hatta tam şurada karşıda bir About Kakao diye bir tane tabela var hatta. İşte bulabiliriz mesela diye düşünüyorum. Bakalım. Neredeyim? Şu meydanın olduğu yer. Yani bakalım. Hemen bulalım onu da. Bunu da göstereyim size hatta. Şimdi bizim o meydan neredeydi? Bizim o meydan neredeydi arkadaşlar? Şurası mıydı acaba? Şu bizim heykel neredeydi ya? Oraya çok gittim aslında, hatırlıyor gibiyim ama tam emin olamadım. Şurası mıydı sanki ama?
Burası değil. Şurayı bir işaretleyelim bakalım. O bir kenarda dursun. Orası başka bir yer. Orası değil. Bir meydan. Bir meydan. Biz bence vakit kaybetmeden oraya gidelim. Muhtemelen de yeri zaten oradadır. Şuraya gidelim bakalım ya. Belki gözükmüyor olabilir arkadaşlar. Ki zaten şuradan şurası gözüküyordu galiba orada. Öyle miydi? Yok. Şu şeye bir daha bakalım haritaya. Hemen ortada bir yerde. Peki orası benziyor mu? Bakalım. Bir daha bakalım. Bence biz bir gidelim oraya bakalım. En azından değil deriz direkt. Olay biter. Yok, orası değilmiş. Olmadığından emin olduk artık. Dur şimdi güneş çıktı. Bulmamız daha olanaklı olabilir.
Yani muhtemelen çok basit bir yerde ama hala göremedim. İşte bu yüzden arkadaşlar uzun süreceği için sizle bununla uğraştırmak istemedim açıkçası. Başka bir tane bakalım. Başka bir tane bakalım. Bildiğimiz yerlerden bir tane. Şu mesela Thames'te hemen istasyonun hemen yanında. Şu binanın karşısında kalıyor. Hatta deniz tarafında kalıyor. Aynen öyle. Mesela bunu bulmak daha kolaydır muhtemelen. Mesela bir de bunu deneyelim. Şu da kolay olsa gerek. Şu büyük bacanın orada. Önce şunu bulalım. Hemen bakalım. Thales'te, Thames'te neredeymiş o? Büyük istasyon var orada. Yani şurası olsa gerek. Yani burasıysa evet şu binalarda. Yüksek ihtimalle ya şurada ya da şurada bir yerde. Bakalım gidip oraya. Şuraya gidelim. Oradan gideriz. Hatta daha iyi görürüz oradan. <clears throat> Değil mi diye. Orası mı değil mi diye. Muhtemelen şurada bir yerde. Doğru yerdeyiz. Binalar doğru. Ulan şeyin olduğu yerde. Bir dakika. Ya şu gemide ya da geminin yanaştığı olduğu yerde.
Ama gemi değil gibi. Sanki şurası gibi. Bakalım. Çatı o zaman, bir dakika. Aynen öyle. İşte burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde şu resmin olduğu yere gidip mesela birisi bu. Buraya gidip ilgili kutuyu burada bulabiliyorsunuz. Hepsini bu şekilde topladıktan sonra az önce bulduğumuz yerdeki, tüneldeki, içerideki Jose'nin hazinenin olduğu anahtarları içinde, bunu zaten bu kutuların içinde. O anahtarlar ile bakalım o hazineye kavuşacağız. İçindesinde ne olduğunu şu an ben de bilmiyorum. Para mı yoksa farklı bir kıyafet mi, zırh mı, silah mı? Onu sizlerle beraber hepsini topladıktan sonra göreceğiz diyorum arkadaşlar. Ben topladıktan sonra hepsini tekrardan devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bay bay. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Londra sırları müzik kutularını bulduk hepsini. Şöyle hemen hızlıca gösterelim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hepsine resimlerden yardımcı olarak yerlerini bulup hepsini bulduk. Şimdi bakalım tekrardan bu bulduğumuz odaya geldik. Bakalım bulduğumuz cihazları yerine koyduğumuzda ne olacak? Evet, ortadaki bir şey açılıyor. Evet, her koyduğumuz parça farklı bir mekanizmaya çalıştırıyor.
Evet, içinde bir kıyafet var. Belli oldu. Bir zırh var galiba. Evet, iyice belli oldu. Beyaz bir kıyafet var. Evet, ve kapı da açıldı. Yalnız bu Jacob'a göre değil sanki. Muhtemelen Evie ile alacağız. Bakalım kıyafet nasıl? Evet, Evie de geldi.
You don't suppose they've got another suit back there, do you?
Vay, kıyafet bayağı iyi.
That one looks a bit tight for me.
And you would look a right tit in it.
Evie.
Evet. Reuge'nin mahzeni görevini de tamamlamış olduk bu bakımda. Evet, kıyafet aldık. Aegis diye bir kıyafet. Bence hemen Evie'ye geçelim. O kıyafet muhtemelen çünkü ona ait. Evet, işte burada. Hatta geliştirelim de. Bir de gün ışığına çıkalım. Orada bakalım kıyafete.
What's all the ruckus, I wonder?
Evet, özelliğini görmüş olduk. Kapattığınız zaman, evet, böyle durduğunuz zaman görünmez oluyor kıyafet sayesinde. Çok özel bir kıyafet. Evet, buradan bu kıyafeti almak isteyen arkadaşlara daha göstermiş olduk. Kıyafetin nasıl açıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini. Mesela aslında bunu daha önce alsaymışım muhtemelen ben de iyi kullanırdım bunu. Bazen biliyorsunuz bazı görevlerde gizlilik anlamında mesela şu şekilde kimse görmüyor. Güzel. Bayağı iyi. Evet, oyundaki Londra sırları görevimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.